Merhabalar. Bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Biliyorsunuz artık C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olacağını biliyoruz. Çünkü Maltepe'deki mitingde açık ve net bir şekilde aday olacağını anlamış olduk. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda diğer altılı masadan da başka adaylar çıkacak. Örneğin Ali Babacan. Haricinde belki Ahmet Davutoğlu bile aday olabilir. Son dakikada Meral Akşener'in de aday olması gündeme gelebilecek. Çünkü ortak aday olmadığı için Meral Hanım'ın aday olmasını İYİ Parti tabanı isteyecek. Muharrem İnce aday olacak. Fatih Erbakan aday olacak. Selahattin Demirtaş aday olacak. Yani çok adayın olduğu bir seçime gireceğiz. Sonrasında ise muhtemelen ikinci tura Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan kalacak. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve söyleyin. Fatih Erbakan'ı destekleyen bir kitle, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nu destekleyen bir kitle, Meral Akşener'i destekleyen bir kitle, diğer muhalefet partisinin liderlerini destekleyen bir kitle Kılıçdaroğlu için sandığa koşa koşa gider mi? Gitmez. Çünkü o seçimin Erdoğan tarafından kazanılacağını bildiği için hiç kimse dokuz seçim kaybetmiş bir adam için gününü harcayıp da ikinci defa sandığa gitmez. Ya biz bıktık ya. Neyden bıktık? Erken seçimlerden bıktık. Sürekli her seçimi kaybedip balkon konuşması dinlemekten bıktık. Yorulduk, usandık. Muhalefet seçmeni olarak büyük bir umutsuzluk içerisindeyiz. Umutsuzluğumuzun en büyük nedeni de Kemal Kılıçdaroğlu, Deniz Baykal gibi adamlar. Biz bu adamların peşinden niye gidelim? Bugün Mansur Yavaş gibi seçimi on puan belki de on beş puan farkla kazanabilecek bir aday varken hiçbir şekilde vizyonu olmayan, liderlik vasfı olmayan, eline tutuşturdukları kağıdı okumakta bile güçlük çeken, on üç yıldır parti genel başkanı olmasına rağmen meydanları coşturamayacak, kitleleri etkileyemeyecek, güven vermeyecek bir adamı bize aday olarak dayatmak istiyorlar. Muhalefet seçmeninin büyük bir bölümü ikinci turda sandığa gitmez. A K P seçmeninin büyük bir bölümü de kenetlenerek sandığa gider ve Erdoğan'ı rekor denilecek farkla Cumhurbaşkanı seçtirir. Öyle böyle bir fark olmasa ve gıkınızı dahi çıkartamazsınız. Mecliste isterseniz otuz, isterseniz kırk milletvekili daha fazla kazanın. Hiçbir şekilde sizin vasfınız olmaz. Salıdan salıya sizin muhalefet yapmanızdan bu millet bıkmış durumda. Sonra bana diyorlar ki sen Kılıçdaroğlu'nu niye desteklemiyorsun, Kılıçdaroğlu'nu niye eleştiriyorsun? Elinizi vicdanınıza koyun ve söyleyin diyorum. Yorumda belirtin.
Erbakan'ı destekleyen, Temel Karamollaoğlu'nu destekleyen, Akşener'i destekleyen, Demirtaş'ı destekleyen veya diğer adayları destekleyen bir kitle koşa koşa seçim ikinci tura kalmasına sandığa gider mi? Gitmez. Ama birinci turda seçimi kazanacak bir adaydan bahsediyorum ben size. Mansur Yavaş'tan, ikinci turda demiyorum. Öyle böyle değil. Bugüne kadar muhalefet seçmeninin büyük bir bölümü umut olabilecek adaylar ortaya çıkmadığı için sandığa gitmedi. Çünkü güven vermiyor, muhalefet kazanabileceğine inandırmıyor seçmeni. Bu gerçekleri görmemiz gerekiyor. Ne yapayım ben, davul zurna mı çaldırayım bu kitlenin uyanması için? Davul zurna çaldırsam uyanır mısınız? Hala desteklemeye devam eder misiniz? Gerçekleri siz ne zaman göreceksiniz? Gerçekler bu. Bundan ibaret. Anketlerde Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu'nun da Mansur Yavaş'ın da gerisinde. Bu gerçeği görmemize rağmen Kemal Özkiraz'ın anketlerine, Merdan Yanardağ'ın yayınlarına, Hakan Aygün'ün yayınlarına, Eren Erdem'in çıkışlarına mı inanacağız? Kim bu adamlar ya? Toplumda karşılığı ne bu adamların? Halkın arasına inin, vatandaşın arasına inin, bir sorun bakalım. Vatandaş kim istiyor? C H P İstanbul'da miting yapmış, bu iş kapanmışmış. Bir tanesi de çıkmış öyle diyor. Kılıçdaroğlu artık adaymış. Aday olabilir. Aday olmasında hiçbir sakınca yok. Ama Erdoğan karşısında kazanma şansı bu adamın yok.